Hı hı, tamam. Aferin. Oldu, oldu. iki, üç, asıl aşağıya doğru. Çek elini. Elini çek. Aferin. Bir de böyle yap. Aferin. Şimdi dön. Hı, tamam, bekle. <laughs>
Selam arkadaşlar. Yeni kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Ben Hasan Demir. Almancı abi kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu görüşmediğimiz sezon neler yaptık onları aktaracağız. Karşınızda da gördüğünüz gibi bir tane burada A T V motorumuz ve Alperen'in <laughs> bisikleti var. Alperen de bu şekilde yarışçı bir şekilde hazırlandı. Neler oldu, bitti, ne oldu onun hakkında bilgiler vereceğiz. Ee, tahmin ettiğiniz gibi en son videomuzu e, bu Kahramanmaraş depremlerinden sonra video yapmadım. Biliyorsunuz orada büyük bir acı yaşadık. Yani ben kendim oralı değilim ama sonuçta e, oradaki vatandaşlarımızdan dolayı, e, onların acısını bir nebze olsun paylaşmaktan dolayı biz de o zamanlar ev videoları yapıyorduk biliyorsunuz. E, onlar o durumdayken bizim ev videosu yapmamız doğru olmaz diye ben de videoları bırakmıştım. Ama zaman zaman e, birçok arkadaşımız e, mesaj attılar. Onların hepsinden Allah razı olsun. En son bir tane arkadaşımız Burak olması lazımdı ismi. E, benim kayınım Onur'a mesaj atmış. E, enişteniz nasıl, epeydir video atmıyor, sağlık durumumuzu falan merak etmiş, sormuş. Allah razı olsun kardeşim, iyi ki varsın. E, sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi ne diyeceğimi bilemedim. Bu tarz mesajlar zaten beni tekrar video yapmama, tekrar video yapmamıza, başlamamıza sebep oldu. Bir de kendimizi böyle şey yapamadık yani. Ben video yapmadığım dönemde diğer video yapan arkadaşları izledim. Bizim harbiden Türkiye'de en son yani bu işi yapacak olan kişilerden biri bizmişiz. Çünkü e, böyle bir ekran yüzümüz yok. Yani videoda da böyle akıcı bir şekilde bir şeyleri anlatamıyoruz. Onun eksikliğini fark ettim. Kendimizi de geliştiremeyeceğimiz için hayatın akışına kendimizi bıraktık. Çocuklarımla vakit geçiriyoruz. Bugün kendim kameraya çıkmayacağım arkadaşlar. Yaklaşık iki haftadır hastayım. Ee, bayağı stresli bir dönem geçti. İlk, son iki haftadır çok yoğun hastaydım. Kendimi de hani böyle mental olarak hazır hissetmiyorum. Biraz daha ağrılarım var. O yüzden bugün bol bol Alperen'i göreceğiz. Neler yaptık, neler gitti onları anlatacağız. Arkadaşlar bu görüşmediğimiz dönemi anlattıktan sonra Gördüğünüz gibi burada bir tane A T V'miz var ve motorumuz var. Bunlarla neler yapıyoruz? Bu sizle görüşmediğim dönemde bütün zamanımı Alperen'ime ve çocuklara ayırdım. İşte burada bir takım hazırlıklar yapıyoruz. Antrenmanımızı yapıyoruz. Bahçemizde. Gördüğünüz gibi çimler de mahvoldu. Göstereyim. Burada bir kendimizce pist yaptık. Şurada da çizgiler var, görüyorsunuz. Bu viraj çizgileri Alperen'in. Oradan nasıl geleceği, virajı nasıl alacağını ee, detaylı gösteren bir şey. Şu şekilde. Zaten çimlerden de bayağıdır binmiyoruz biz de motora. Çimlerden Alperen'in gelip gittiği yerlerde hep belli. Alperen ne yapıyorsun?
Ben çıkarmaya çıkarmam lazım bu motoru.
Motor çıkarmam mı lazım?
Evet.
Biraz daha bekle ama, tamam mı? İlk önce bir tanıtalım. Alperen'in burada bir tane motor var, görüyorsunuz. Bir diğer motor da yakında gelecek. Dur babam bekle. Biraz bekle, tamam mı babam? Burada ilk önce bundan bahsedelim. Burada bir tane Kayon'un e, A T yüz onluk e, bir tane A T V'si var. Vitesli. Çok şahane bir motor. Bayağı da hızlı gidiyor ve kalite olarak çok üst seviyede arkadaşlar. Kalitesi tartışılmaz. Açık ara önde. Yani motoru, bu A T V'yi nereden anlatacağım bilmiyorum. Hani nereden anlatmamız, nereden başlamamız doğru olur bilmiyorum. Ama e, kalitesi top arkadaşlar. En üst seviyede. Bu A T V'nin aslında biliyor, e, Türkiye'de görüyorum videolarda. Başka arkadaşlar var ben gibi çocuklarına, geleceğine yatırım yapan kişileri. Ee, onlar da kullanıyorlar. Normalde bu A T V'lerin yola çıkma yasağı var. Bunlar yola çıkmıyor çünkü yarış için tasarlanmışlar. Sadece aydınlatmaları ve fren lambaları var. Onun haricinde yola çıkma şeyleri yok, izinleri yok. Ön arka disk arkadaşlar, bunda gördüğünüz gibi arkadan ee, kavrama, itme kuvvetli. Akslarını görüyorsunuz. Burada vites konumlandırıcı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada benzin deposu, ciklesi, yani buradan istop etme, ışıklarını yapma falan var. Şöyle gösterecek olursak gördüğünüz gibi uzun kısa şekilde ama çok yakışıklı.
Şimdi bana ver.
Sen mi göster çekeceksin baba? Al çek bakalım Alperen.
Şimdi bak.
Şimdi bak. <laughs>
Bakın arkadaşlar, şimdi bu A T V ile bir gösteri yapacağım ben.
Evet, Alperen motorla gösteri yapacak A T V ile. Alperen şimdi değil ama bekle biraz babacığım. Şimdi kardeşlerim uyuyor ya. Burada da Alperen'in stickerları var. Onları da göstermek gerekirse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Alperen'in de stickerları var. Bunlar çok şahane makineler arkadaşlar. Şimdi bu maceraya biz nereden başladık? Ondan biraz bahsedelim. Ee, bu maceraya şöyle bahset, başladık arkadaşlar. Alperen'in biz bunlara olan yet, e, yeteneğini şöyle keşfettik. Alperen iki tekerlekli kullandığı scooterlar olsun, bisikletler olsun, denge konusunda inanılmaz bir e, şeyi vardı, kabiliyeti vardı. Biz de bunu belki böyle değerlendirirsek daha iyi olacağını düşündük. Biraz da Alperen'de konsantrasyon eksikliği vardı. Yani okulda da ders anlatırken de biraz konsantrasyonda eksiklikler yaşadığını düşündük. Ama burada bireysel sporlarda böyle e, motor sporlarında kendisinin konsantrasyonunun çok önemli olduğunu, e, neler yap- yapamayacağını, nerede ne karar verebileceğini, e, özelliklerini geliştirebileceğini düşündüğümüz için bu böyle sporlara yönelmesini istedik. Evet, şimdi A T V'mizi aslında epey de çalıştırmıyoruz. Bir çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Bir görelim. Şimdi Alperen bir çalıştır istersen babamla.
Baba bana bir ver kamerayı.
Bir sen çalıştır, ben seni çekeyim istersen babam.
O şekilde.
Evet. Birazdan bir sound check yaparsın. Gaz ver biraz. Tekrar çalıştır. Marşı bırak babacığım. Motor soğuk olduğu için tam gaz yemiyor arkadaşlar şu an. Hava da soğuk Almanya'da. Çalıştır babacığım tekrar.
Allah Allah.
Evet, hava soğuk olduğu için e, biz de epey de çalıştırmıyoruz. Dur Alperen bir dakika babam. Şuradan şeyi çekelim. Şimdi bas babacığım. Evet, motoru çalıştırdık. Alperen motorun üstünde. Cold start yapıyor şu an. Sound check yap bakalım. Sound check yap. Hadi gitti tekrar. Biraz yavaş gaz ver babacığım. Çalıştır. Çalıştır tekrar. Sound check yap şimdi Alperen. Sound check yap Alperen.
Ama söyleyeyim mi?
Arkadaşlar şimdi A T V'yi çalıştırdık güzelce. Ee, sound check de yaptık. Gördüğünüz gibi. Ama e, Alperen'in aslında burada binmesini istemiyorum. Burada bizim bindiğimiz Alperen'le drift yaptığımız, Alperen'in şov yaptığı bir sürü videolar var. Onlardan paylaşacağım. Çünkü bu zemin çok çamur oluyor. Şu çimlerden dolayı gördüğünüz gibi. Burada çok çamur olduğu için bu gelip geçtiği güzergahta zaten çimlerimiz de mahvoldu. Ee, bizim bir de çocuklar burada sonra oynamaya başladığında bu çamuru evin içine götürüyorlar. Burayı zaten yeni yıkadım. O yüzden e, A T V'yi bugün burada bindirmeyeceğim. Benim iyileştiğim bir süreçte A T V ile dışarıda yine şovlar yaparız. Sizi de paylaşırım. Şimdi A T V'yi kenara alacağım. Bu motorla devam etsin Alperen.
Son videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoların arkası gelecek. Daha daha bir sürü şeyler yaptık. Onların hepsini anlatırız. Ama ee, bizim de kendimize göre toparlanma bir sürecimiz var. O yüzden hepinizin affına sığınırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.